Herkese selam değerli dostlarım, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha sizinle birlikteyim. Bugünkü videomuzun konusu Football League iki bin yirmi beş beta versiyonuna gelen yeni Türkçe spiker güncellemesi. Biliyorsunuz daha önce bu oyunda bir Türkçe spiker vardı ama Türkçe spikeri yenilemişler. Birazdan bu Türkçe spikeri inceleyeceğiz. Bakalım eskisi mi daha güzeldi, yeni gelen Türkçe spiker mi daha güzel? Hep beraber bakacağız. Bir de gerçekten güzel seyirci tezahüratları gelmiş. Türkçe özellikle. Bakın birazdan maçı oynayınca göreceksiniz. Bu oyun gün geçtikçe gelişiyor. Üzerine biraz daha koyup e, devam ediyor. E, yani önü açık ve geleceği parlak bir oyun diyebiliriz. Şöyle kısacası bu oyunun özelliklerinden bahsetmek gerekirse bilmeyen arkadaşlarımız için bu oyun kariyer modlu, transfer yapabileceğiniz, Trendyol Süper Lig'in de olduğu, özellikle klasik milli takımların da olduğu, ikon oyuncuların da olduğu birçok turnuvanın, e, Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi gibi, Dünya Kupası gibi ve Avrupa Şampiyonası gibi birçok da turnuvanın olduğu, kadınlar futbolunun da olduğu değerli dostlarım, e, ve saymakla bitmeyen birçok özelliği de barındıran gerçekten günümüz PES'i diyebileceğimiz e, bir oyun değerli dostlarım. Gün geçtikçe grafiklerin e, iyileştiği, güzelleştiği ve farklılaştığı bir oyun. Kanalımıza abone olan, videolarımıza beğeni atan ve gelecek olan videolarımızda kaçırmamak için bildirim zilini aktif eden bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Değerli dostlarım, şöyle bakın ayarlar kısmına girip spiker dili dediğimizde İngiltere, yani İngiliz, Alman, birçok dünyanın şu an ekranda gördüğünüz gibi spikeriyle beraber Türkiye spikeri de mevcut değerli dostlarım. Dediğim gibi daha önce bu oyunda bir Türkçe spiker vardı. O Türkçe spikeri değiştirmişler. Yeni bir Türkçe spiker gelmiş. Gerçekten de çok farklı olmuş. Birazdan göreceğiniz gibi e, Türkçe spikerleri buradan e, aktive edebiliyorsunuz. İsterseniz farklı bir e, spikeri de indirebilirsiniz. Aktif edebilirsiniz. Ben Türkçe spikeri indirdim. Aktif ettim değerli dostlarım. Şöyle kısacası diğer özelliklere değinmemiz gerekirse şuraya tıkladığımızda bakın burada e, klasik e, takımlar var. Yani diyelim Liverpool'un iki bin on sekizde oynadığı e, takım ya da Manchester United'ın iki bin on ikideki takımı ya da Liverpool'un e, iki bin beşteki Türkiye'de oynanan biliyorsunuz bir final var. Milan'dan alınan bir final var. O takım olmak dahil üzere e, şöyle klasik milli takımlara baktığımızda ise burada da değerli dostlarım Türkiye milli takımımız var. Yani iki bin iki Dünya Kupası'na katılan milli takımımız aynı full kadro e, burada mevcut. Daha önce bununla ilgili bir video çekmiştim. Videomu bırakacağım. Bir de lisansla ilgili bir video çekmiştim. Her iki videoyu da aşağı bırakacağım. Biz tabii ki ne yapacağız? Biz dostluk maçına gideceğiz. Yeni gelen Türkçe spikeri deneyimleyeceğiz değerli dostlarım. Şöyle takım seçelim buradan.
E, aşağı inelim, Fenerbahçe'yi seçelim. Bir Fenerbahçe Galatasaray derbisi yapacağız değerli dostlarım. Şöyle tıklayalım ve seçtik. Gördüğünüz gibi iki takımımızı seçtik. Topumuzu seçmemiz gerekirse klasik top olsun. Tamam. Formalar zaten klasik formalar. Bir de maç ayarlarına gidelim. Şöyle gördüğünüz gibi burada stadyum seçiyoruz. Stadyumda bunu seçtik. Ee, onun dışında buradan ne ayarlayabiliriz? Şöyle e, formalarımızı da ayarladıktan sonra ayarlanacak. Şöyle tıklayalım. Burada da e, zorluk derecesi orta olsun. E, altı dakika olsun oynayacağımız. E, güneşli bir hava olsun. Güzel bir hava olsun değerli dostlarım. Şöyle güneşli bir hava olsun. Tamam. Bu gördüğünüz gibi değerli dostlarım bütün bu özellikler dahil edilmiş bu oyuna. Ee, şimdi başlama vuruşuna gidelim. Görüyorsunuz Galatasaray kadrosu bu şekilde. O Icardi'li, Osimhen'li kadrosuyla Galatasaray'ı görüyorsunuz. Ve şöyle üstüne tıklayıp baktığımızda da portreleri görüyorsunuz. Portrelerle ilgili de yani bu gerçek oyuncu yüzlerini nasıl indirip kurabileceğinizle ilgili bir video mevcut. O videomu da yine videonun açıklama kısmına bırakacağım. Gidip e, bu portreleri de isterseniz yapabilirsiniz. Biz başlama vuruşuna başlıyoruz ve devam ediyoruz.
Maç başlamak üzere. Bugün çekişmeli bir maç görmeyi umuyoruz.
Yeni Türkçe spiker bu şekilde değerli dostlarım. Şöyle atlamıyorum. İzleyelim. Görseller falan çok güzel gerçekten. Farklı.
Bugün konuk takımın ilk on biri bu.
Konuk takımın ilk on biri yani Galatasaray konuk oluyor. Bu da ev sahibi Zekolu, El Nesirili.
Maç başlamak üzere.
Şöyle tıklayalım. Bir anda da gözümüz kulağımız yeni gelen spikerde. Spiker farklılaştırılmış ama çok fazla bir e, konuşma süresi yok.
Harika top. Soldan ara pas.
Yani kelime e, biraz az kelimelere sahip.
Kare pas. Öne doğru vuruyor.
Şöyle şuradan atalım.
Güzel bir ara pası. Ara pası deniyor.
Evet.
Defansın arkasına geçebilir.
Şöyle kestik.
Güzel blok. Tam zamanında bir müdahale.
Fenerbahçe'nin hata var.
Bir milimetreyle fark yaratabilirdi.
Üstten dışarı.
Kaleci oyunu yeniden başlatıyor. İleri doğru gönderiyor.
Evet. Seyirci seslerini duyuyorsunuz değil mi? Seyirci televizyonda bile Türkçe şu an gördüğünüz gibi ve ara bir pas verdik.
Maçın ilk dakikaları tamamlanırken her iki takımdan da umut verici işaretler geldi.
Evet, gol da geliyor.
Büyük şans, sadece kaleciyi geçmek kaldı.
Evet. Oyuncu isimlerini söyleyemiyor maalesef spiker ama diğer bütün atak matak detaylarını söylüyor. Icardi ile golümüzü attık.
İşte top gidiyor. Zamanında müdahale. Öne doğru vuruyor.
Evet. Şöyle şuradan keselim.
Orta sahanın orta bloğundan serbest vuruş.
Evet, El Nesiri faul yapıyor.
Alan yaratmaya çalışıyorlar. Güzel blok.
Evet.
Kötü bir karar verdi.
Kestik Pereira. Osimhen'e gelir mi?
Oyuncuya faul yapıldı. Oyuncu kart göstermediği için hakeme teşekkür etmeli.
Evet. Şimdi bir free kick çekeceğiz bakalım. Şöyle şuradan çizelim. Bakalım gol olacak mı?
Gole gidiyor.
Aha. Olmadı.
İyi bir ara pası.
Yani free kick'i bence Dream League Soccer'ın free kick'ten daha iyi olmuş değerli dostlarım.
Öne doğru vuruyor.
Dream League Soccer'ın free kick'i gerçekten çok zor.
Ara pasını iletiyor.
Yani bunlar da biraz FIFA ve eFootball'a benzetmişler free kick olayını.
Ara pası gönderiyor. Bir ara pası denemesi.
Şöyle ara pası verelim. Icardi ile Osimhen'e gelirse
Ara pas.
Gabriel Sara yakalar mı?
Skor şu anda bir sıfır.
Şöyle buradan yakalayalım.
Geriye doğru biraz pasif bir pas.
Harika. Osimhen. Osimhen güzel gidiyor. Osimhen atar mı?
İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var.
Evet.
İçeride.
Hani lan maskesi Osimhen'in? Maskesi yok Osimhen'in. <laughs> Normalde maskeli olması lazım.
Tekrar. Ara pası gönderiyor. Geri pas. Ara pas.
Bir atak daha.
Ara pası deniyor. İleri doğru gönderiyor. Oyunu çok güzel okuyor.
Evet. Yani Türkçe spiker bu şekilde.
Güzel blok. Bir ara pası denemesi. Güzel bir ara pası.
Evet. Şuradan yakalar mıyız?
Zamanında müdahale.
Yakaladık.
Ara pas. Güzel blok.
Evet. Şimdi atağımız başladı.
Ara pası gönderiyor.
Ara pası gönderdik ama maç ilk yarısı tamamlandı.
Maçın ilk yarısı tamamlandı.
Evet değerli dostlarım, tezahüratlar ve Türkçe spiker yeni gelen özellikler bu şekilde. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.